Dur oğlum dur, daha oyun açılmadı la. Adam direkt sayıları sallamaya başlamış ya. Birikim yapıyor herhalde. Bunu açarken aslında hediyeleri kapatsam mı ya? Bunu paylaştık. Buraya yapıştırdık. Bir saniye. Sanırım şimdi geldi. Bu ne ki? Aşağıdaki oyunda 1 veya 2 deyip takıma katılıyorsun. 666 veya 777 yazarak şey yapıyorsun. Biraz büyük ya. Dur la, oyunu da açmamıştım. Ama bu nasıl alacağım, fotoğraf artık bu kalacak. Fotoğrafın değişmiş gözükmüyor ki bende.
You ain't gotta twist my arm on that one.
Kolay gelsin arkadaşlar, iyi oyunlar. Biraz kasıyor gibi ama idare edin.
So what the hell happened? What were you doing out here?
Burada ne işim vardı?
I don't know. I haven't been on the run in months.
Bilmiyorum. Aylardır yatağa çıkmadım.
Like maybe I wasn't, I don't know, doing my shit.
O hediye atan akıllı kim?
A lot of assholes with guns out here,
Hangi akıllı hediye attı?
Manny. Not many know how to fix the shit that they ride around on.
Bir daha atsana. Hadi bir daha hediye at.
Yeah, that's what Cope said. Yeah, for once I agree with the son of a bitch. So what do you think?
Allah'tan iki kere uyardım. Dedim ki bak hediye atmayın diye.
Why's it gotta be this way?
Abi kimse yok.
Be what way?
Var var.
Everyone out here trying to kill everyone else.
Yok da var.
Manny, you know how many folks were locked up in prisons before the shit went down?
Hapiste olduğunu biliyor musun?
I mean, here in the States.
Sadece Amerika'da yani.
No idea.
Bilmem ki.
2.5 million.
2,5 milyon kişi hapishanede miymiş?
You count the ones that are out on parole and probation, that's almost 7 million.
Şartlı tahliyeleri de sayarsan neredeyse 7 milyon ediyor.
So, 1 in 35 is someone who didn't give a shit about the law.
Yani her 35 kişiden biri yasayı iplemiyor.
Those are just the ones that got caught.
Ve yakalananlardan bahsetmiyorum.
You good from here?
Niye tehdit ediyorsun milleti?
Yeah.
Çünkü onlar hediye attığı zaman benim puanımdan düşüyor ve sisteme para vermem gerekiyor.
I owe you, man. I'd be dead by now if you hadn't.
O oyunu parasız da oynayabiliyorlar.
Nose down.
Yani hediye atmadan da oynanıyor.
Nose down.
Hediye atmadan oynasınlar. Normal oynasınlar. Yoksa benim para yatırmam gerekecek.
Get the hell out of here.
Şimdi git buradan. He dersen ki abi rahat ol, parasını ben veririm. Hediye atarak oynasınlar. Yapalım. Ne olur. Diyen mi vereyim sana da. Kahvaltı yapıyorum. Haritamdan bakayım. Şimdi en yakın görev nerede? Yukarıda görev varsa yukarıdakine gidelim. O yukarıda bir sürü sürüyü görmemişim bile. Süper. Şimdi neredeyim? Şuradayım. Görev daha yakın, o yüzden direkt göreve gidelim ya. Hatta ışınlanalım. Şimdi o oyunda az bir puanım var. Puanım bittiği zaman 10 dolar, yani 300 liralık puan satın almam lazım. 300 liralık puan satın almamak için diyorum ki hediye atmadan oynayın, ben de puan almak zorunda kalmayayım diyorum. Bu arada kırmızı takım kazanıyor gibi diyeceğim de Merlin'in attığı yaratık hala ölmemiş. Mavi takım yaşamıyor. Dustin bir sürü 666 yazsan iyi olur.
This ought to be easy, right? I just gotta make sure I have enough traps and Molotovs and anything else I
Cephane. Sürüyü temizle diyor. <clears throat> Az önceki gibi bomba atar alacağım. Patır patır tarayacağım.
Cope, I found him.
Onu buldum diyor lan.
He's a little banged up, but he'll live. Guess try to find out how the camp, how many men you have, how many guns.
Arkadaşlar size zahmet hediye atmayın. Bak.
We have all the damn guns we need, and we mean to keep them.
3 oldu. Fanım attı.
Feds don't got no more to say about that now, do they?
Fan kimdi?
No, I guess they don't. Manny gets back. Tell him to keep his nose down. Send John out.
T isminde kim var la?
Plant some traps. Gotta plant some traps.
Eski bıçkıhanedeki sürüyü temizle.
All right, brother, you're killing me.
Ben daha önce bunları
Where are you getting the creosote? Just like driving that dump truck around.
Goddamn right I do.
o damperli kamyonu sürmek hoşuna gidiyor, evet.
I'm heading to the old sawmill. They got a couple of...
Kendimi uçurdum ya. Dur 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 dur. Şuranın içinde miydi ya onlar?
I'm heading to the old sawmill. They got a couple of storage tanks there. They should have them.
Ha, sürülmüş kamyona kreozot doldur.
The old sawmill. Last I checked, there was a horde there. Big goddamn.
Gördüm gördüm.
Yeah.
Atma diyorum ya, inadına atıyorlar. Aşağıdaki oyunu kapatacağım, boş boş kalacaklar.
Wait, you still got a death wish?
Ecelini ısınmaya devam mı?
Even after finding your old lady, Deke?
Hatunu bulduktan sonra da yani. Sarayı kurtaracağız dik.
We're gonna get her back.
Akşam yine Roblox yayını var mı? Belli olmaz, o kafama esince giriyorum arkadaşlar.
Holy shit, dude.
Eğlenceyi kaçırdım galiba.
Missed all the fun.
Yeah.
Evet, bir dahakine kamyonu ben sürerim.
I drive the truck.
Sen de kaçıklarla savaşırsın.
You fight the freakers.
Ay.
Okay, just pull it over there.
Tamam, şuraya çeksen yeter.
You got
Can geri gelmiş, herhalde canı sıkılmış.
That's it.
Can sen de mavi takımdasın herhalde.
Meet you there. All right. And, Booze Man.
Ne sandın Buzman?
Drive.
Dikkatli sür.
What do you think?
777 yazsana bir.
Myself up?
Kenarda böyle baloncuk çıkacak. Hangi tarafta çıkarsa seninki o taraftadır. Dustin yazdı. Oğlum sen değil diğeri yazacak ya. Yaz desem yazmaz ha. Neyse, kırmızıdan bir şey çıkarsa ki çıkmadı. Sen büyük ihtimal mavi takımdasın. Şeye diyorum, Can'a diyorum yaz diye Dustin yazıyor. Ben bugün niye gerginim bu kadar bilmiyorum ama sabah sabah.
Hey, Deke, you there?
Orada mısın? Oyun bitmedi ya, belki de ondan. Hey Ricky, ne oldu?
There's still some work I need to do on the truck.
Kamyon üzerinde biraz daha çalışmam gerekiyor.
I'll radio you when it's ready.
Sana hazır olunca haber vereceğim.
Thank you.
Bak hala 777 yazıyor.
I'm ready when you are.
Deke, you sure you want to do this?
They're coming, Ricky. Unless we take them out first.
You're right. Okay. Yeah.
Aha Azman.
Bounties.
Bak şimdi çok zekice. O küçük kafaya büyük gözlük ne alaka? Gözlük hazırdı da kafa elimizde zaten vardı.
Boozer just told me you're heading to the old sawmill.
Bunu tam ekran ne zaman yapacaksın?
Yeah.
Ben jeton delisi olduğum zaman tam ekran yapacağım. Jeton delisi değilim.
He is head of security. He has to tell me. You remember when I took you to the sawmill, right?
Güvenliğin başına söyledi. Seni fabrikaya götürdüğüm zamanı hatırlıyorsun.
You remember me showing you the horde that lives there?
Değil mi? Sana orada yaşayan sürüyü göstermiştim hani.
Yeah.
Evet hatırlıyorum.
Remember?
The really big horde that lives, sleeps, and eats there.
Orada yaşayan, uyuyan ve beslenen şu koca sürüyü.
Yeah, like I said, I remember.
Dedim ya hatırlıyorum dedi ki.
Look, Ricky, when I was with the militia, we created a sort of souped-up Molotov.
Kahretsin ya. Milislerle birlikteyken gelişmiş bir çeşit molotof hazırladık.
A souped up Molotov.
Gelişmiş molotof demek.
Yeah, it's like napalm.
Evet, napalm ile gibi yani.
Anyway, trust me, I got this.
Neyse bana bırakın, ben halledeceğim.
You, alive.
Bize canlı lazımsın.
Ricky, just
Kapanma ya. Kapandı.